Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok böyle herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model var. Ee, bunu da gene birlikte yapalım. Kolay model arayan arkadaşlarım için ve yeni başlayan arkadaşlarım için bence gayet ideal. Bunun kenarını yapalım bu yazmamızın. Ee, bu yazmanın kenarını daha öncesinde model yaptık ama önce yaptığımız modeller hep böyle ağır modellermiş. Bu defa da e, bu yazmaya hafif bir model yapalım istedim. Bazen de böyle çok hafif bir modeli yazmayı çok beğeniyorsunuz. Kenarına hafif model yaptığımız zaman da e, yorumlarda şey diyenler oluyor. O yazmaya daha ağır bir model olsaydı falan diyenler oluyor. Ben yaptığım modellerin zaten devamını getirmiyorum hanımlar. E, kenarından kesip alıyorum. Yani sadece size anlatımını göstermek için yaptığım için e, fark etmiyor yani. Ama bu defa böyle çıtı pıtı e, görünecek bir model yapacağız inşallah. Şimdi burada göstereceğim hiçbir şey e, reklam değil. Sadece sizler de alırsanız diye düşündüğüm şeyler. Reyan İpek yazmam. Zemin rengim çok çok açık bir lila. Yani e, nasıl diyeyim ben size, sirke rengi deniyor ya, o sirke renginin bile belki bir tık açığını düşünün. O şekilde içerisindeki desenleri ve rengi de bu şekilde. Şimdi ip ayarlamalarımızı yapıp hemen modelimize başlayalım. En son zaten yazmaları gösteriyorum. Bu ipimi son zamanlarda çok kullanıyoruz zaten, yeşilim. Ee, çizmeli üç yüz on beş. Böyle bir gül kurusu rengim var. Ee, gül kurusu ihtiyacı olan arkadaşlarım varsa bu numaraları kaydedebilirsiniz. Bunların renkleri gerçekten çok güzel. Bu da leylak yüz kırk iki bunun numarası. Hardal sarım dört yüz yirmi sekiz, altın başak ve gene mavim de altın başak iki yüz doksan iki. Bu petrol rengi olarak da geçiyor hanımlar. E, bu da gene yazmaların içerisinde benim çok sık rastladığım renklerden bir tanesi. Buradaki renklerim, iplerim bu defa farklı farklı olmuş. Leylak olmuş mesela, çizmeli olmuş, altın başak olmuş. Bunların e, aşağı yukarı şeyleri aynı. Kaliteleri aynı. Bence fark eden pek bir şey yok. E, ip kalınlıkları, esnemeleri, kaliteleri aynı gibi. Sadece şu mesela leylak biraz daha az esniyor. E, altın başaklar daha güzel esniyor hanımlar. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi hemen modelimize başlayalım.
Evet hanımlar, taban zürafalarım bu şekilde e, küçüğe yakın. Kesinlikle büyük yapmıyoruz zaten. Hangi model olursa olsun. Bir orta büyüklükte ya da küçük yapıyoruz. Buradan hemen başlayalım. Bir tane zürafa şöyle yan tarafa geliyorum. Bu geldiğime tekrar geri dönüyorum. Buraya iki tane pırpır yapacağım. Çok da böyle büyük değil. Bu şekilde bir ve iki. Şimdi buradan ilk pırpırımın olduğu yere geliyorum şöyle. Bunu atlatırken yandaki pırpırı da boğmayacağım. Yani tam böyle şöyle üzerinden rahat bir şekilde gelecek. Yani sıkıştırmayacağım şunu da. Buradaki pırpırlar gene gözükecek yani. Buraya geldikten sonra şuraya küçük bir tane daha gene pırpır yapacağım. Şu kadar yeterli. Minik bir pırpır yaptım. Buradan şöyle sayalım. bir, iki, üç, şu dördüncüye gelelim. Burası da gene inerken yani şu şuradaki modelimiz yukarıya doğru bakacak. Eğilmeyecek sağa sola. Ara, <clears throat> arada herhangi bir şey bırakmıyorum. Gene hemen bir tane zürafa yapıyorum buraya. Gene geri dönüyorum. Aynı şeyleri yapacağım. İki pırpır. bir ve iki. Şöyle yukarıya. İkinci pırpırımın olduğu yere çıkarken burada dikkat ediyorum yani buradaki modeli boğmamak için. Aynı gözlemenin içerisine bir tane de şöyle minik bir pırpır yaptım. bir, iki, üç, dördüncüye.
Bu şekilde indim. Herkesin yapabileceği bir model bu da gene. Yani rahatlıkla yeni başlayan arkadaşlarım falan zorlanmayacaklardır. Buraları yapmak, yani şurası mesela atlatmak, yani burada dikkat edelim diyorum ama bu zor değil. O iki tane pırpırı tuttuğunuzda zaten hemen yaparsınız. Yukarısına şöyle pırpırını yaptım. bir, iki, üç, dördüncüye. Burada işte eğilmeyecek mesela hanımlar. Bunu şurada ayarlamamız lazım. Eğilme bükülme olmayacak. Bu şekilde devam edip gideceğim ben. Yani en önemli belki <clears throat> dikkat etmeniz gereken nokta şuradaki ipin e, ne bol ne de gergin yani olması. Şimdi üst sıramın renkleri şunlar. Bunlarla devam edelim. Evet, zemin kısmı bu şekilde hazır. Şimdi şöyle maviyle başlayacağım ben. Burada bir tane pırpırımız vardı. İpimi biraz paylı tuttum. İki katlı olarak yapacağım. Buradan ipimi düğümledim. Bu ipim de alttan gidecek şimdi. Üst sıranın pırpırlarını daha kolay yapabilmek için. Alt kısım iki kat ya da üç kat olursa daha kolay yaparız. Boyunu ayarladım pırpırımın. Mutlaka dibine yaklaştırıp ondan sonra düğümü sıkılaştırıyorum. Yani şu şekilde dibine yaklaştırıyorum önce. Sonra çekiyorum. Böyle parmağımın ucunda bunlar hanımlar. <clears throat> Çok büyük değil yani. Şöyle beş tane. En sonunda gene ortalasın diye şöyle çekeyim. Biraz yan duruşlu olacak zaten çiçeklerim. Hani bu tarafta sola doğru sola doğru. Şunu da en dipten alacağım.
Burayı yaparken eğer şuranın formu bozulduysa bakın. Şunun gibi değil. Burayı çünkü buradan tutarak yaptım ya. İster istemez bu şekle gelebiliyor. Buraya iğnenizin arkasıyla şöyle düzeltirseniz gene aynı eski halini hemen alır. Şimdi buradaki renklerim var. Bu gül kurusu, mavi ve hardal sarısı. Sırası gelenlerle böyle devam edip gideceğim. Hafif bir şekilde de gene ütüsünü yapacağım. Yazmamızın içerisindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, sırası gelen renklerimin hepsiyle şöyle tamamladım. Bakın çıtı pıtı ve oldukça da rahat yapacağınız, kolayca yapacağınız bir model oldu. Bu modelde en önemli olan şey böyle biraz çiçeklerin e, yan durması hanımlar. Soldaki pırpıra yapıyoruz ya şurada. Ondan dolayı böyle birazcık yukarıya değil de biraz daha hafif bir yan durması gerekiyor. En önemli kısım da şu aşağıya iniş noktaları bence. Her modelin kendine göre dikkat edilmesi gereken yerleri oluyor. Onları zaten mutlaka her videonun içerisinde söylemeye çalışıyorum ben. Yeni başlayan arkadaşlarıma da tavsiye ederim bunu. Hiç böyle sıkılmadan yapacakları, ellerini, ellerini alıştıracakları bir model oldu. Beyaz yazmaları da yapabilirsiniz gene bunu. Şu yeşil kullandığım kısımları beyaz yaparsınız. Üzerine renkli renkli çiçekler yapabilirsiniz mesela. Ekran görüntüsü almak isteyenler için tutayım. Burası benim yazmayı yaptığım ön yüzü. Aralarında hiçbir değişiklik yapmaya gerek yok. Zaten üst kısmı da kolay. Ee, aralarını açarsak güzel durmayabilir yani. Ben devam ediyor olsaydım gene bu şekilde hiçbir şeyini değiştirmeden bu şekilde devam ederdim. Bazı modellerde açılabiliyor ama sıralı modellerde özellikle aralarını açmazsak daha iyi olur. Bu da yine bir sıralı oya modeli. Sağdan sola giden arkadaşlarıma çok fark ediyor bu modelde. Bunu, bu modeli bu sıklıkla yapıyorsanız hanımlar, yazması ve ipleri karşı taraftan dört yüz T L'ye bunu gene yapabilirsiniz. En kolay modeller artık üç yüz T L, dört yüz T L o civarlarda başlıyor zaten.
Şöyle yazmamı da açayım. Bu benim yine eşarp gibi duruyor dediğim yazmalardan bir tanesi. Çünkü çiçekleri hem büyük hem de bunun renkleri çok canlı değil aslında. Pastel renkler var bunda. Biraz daha sanki böyle arada boyaları andıran, boyaymış gibi duran kısımları var. Çiçekler de var ama şöyle ara kısımlarında e, değişik böyle boya gibi duran desenleri var. Reyhan İpek'in bir yazmasıydı bu. Dökümü falan çok güzel bir yazma bu da gene yumuşacık. Belki en belirgin olan çiçeği şu. Bunu göstereyim. Hani almayı düşünenler olursa diye. Böyle bir çiçeği var mesela. Şuradan da içerisindeki duruşuna bakalım. Yazmamızın içerisinde de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz hanımlar. Kolay model arayan arkadaşlarım için gerçekten bence en kolay modellerden birisi, en böyle keyifli yapabileceğiniz kolay modellerden birisi bu. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım varsa videoyu kaydetmeyi unutmasınlar. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu modeli paylaşabilirsiniz. Başka modellerde görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.